Arkadaşlar merhaba. Tüm dünyada popüler olan e, Ginger Shot'tan bahsetmek istiyorum. Ginger Shot e, zencefil şurubu demek. Zencefil, e, zencefil, e, mandalina, e, limon, portakal, e, zerdeçal ve karabiberden e, oluşmaktadır. Çok popüler bir e, içecek. E, doktorların ve diyetisyenlerin de tavsiye ettiği bir içecektir. Şimdi bunun yapımına geçiyoruz. E, bunu ilk önce e, ilk önce zencefilimizi parçalıyoruz. Çok faydalı bir içecek. Özellikle kış aylarında e, tüketilmesi tavsiye ediliyor. E, doktorlar ve diyetisyenlerin özellikle e, içmemizi tavsiye ettiği bir içecek. Mandalinamızı e, mandalinamızı soyuyoruz. Şöyle şuraya alalım. Limonumuzu ikiye bölüyoruz. Portakalımızı da ikiye bölüyoruz. Daha sonra katı meyve sıkacağında bunları sıkıyoruz. Limonumuzu sıkıyoruz şimdi. Bir portakal, bir adet limon. Daha sonra mandalinamız var. Daha sonra zencefil, doğradığımız zencefilleri katı meyve sıkacağına koyuyoruz. Sonra bunları sıkıyoruz.
Daha sonra içerisine zencefil, pardon zerdeçal, yarım çay kaşığı, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber, karabiber ve bunları karıştırıyoruz. Çok güzel bir içecek oluyor. Şifa olsun. Kış içeceği çok güzel. Vitamin, bol vitaminli içeceğimiz. İyi günler arkadaşlar.